Hakem henüz işaretini vermedi. Stark şimdi düdüğünü çalıyor. Tümer ortayı yaptı. Ceza alana doğru kaleci çıktı. Kontrol etmeye çalıştı. Yumrukladı. Sabri gelişine vurdu. Top boşta kaldı. Tuncay Şanlı. Tuncay vurdu. Gol! Gol Tuncay'ın golü. Tuncay Şanlı. Tuncay vurdu. Gol. Tuncay. Tuncay sağladık Yunanistan karşısında beraberliği sağlıyoruz gol dakikamız olsun dedik gol oldu gol oldu bir birlik beraberlik var bir birlik beraberlik var bir anda tribünlerden yabancı maddeler atılmaya başlandı Tuncay Şanlı evet tam zamanında gelen tam bir zamanında var. Tuncay Şanlı beraberlik golümüzü atıyor müthiş bir sevinç var işte pozisyon. Duran top. Nikopolidis uzaklaştırmaya çalıştı. Sabri gelişine vurmak istedi. Orada Karambur Tunçay. Sıyrıldı Basin Aslan. Vuruşu yerden düzgün. Kaleci hiçbir şey yapamıyor beraberlik golü. Bravo Tunçay. Bravo. Tam zamanında attık. Tam zamanında attık. Erken gole bu dakikada karşılık verdik. Golde Tuncay Şanlı'dan sekmişti. Tuncay şimdi beraberlik golünü attı. Amiri takım formasıyla 13. golünü atıyor Tuncay Şanlı. Aferin Tuncay. Hakem şu anda Alman hakem. Nikopolidis'in yanında. Onunla konuşuyor. Pası Tuncay. Bıraktı Tümer'e. Şimdi Sabri. Sağda Hamit Bomboş durumda. O Gökhan'ı gördü. Bir top bası. Tekrar Gökhan. Gökhan iyi vurdu. Gol! Gool. Gool. Gol, gol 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 Gökhan! Gökhan Gool. harika vurdu. Mükemmel attı. Müthiş vurdu. Gol 2-1 öndeyiz Atina'da. Atina'da Yunan taraftarı susturduk. Gol Gökhan Ünal topuk bası Hakan Gökhan vurdu gol 2-1 öndeyiz mükemmel bir gol mükemmel 2-1 öndeyiz 2-1 öndeyiz gol Gökhan Gökhan milli takımız ikinci araya iyi başladı. Pas yaptırmadık. Pozisyon vermedik ve sonunda aradığımız golü vurduk Önce Tuncay'la, sonrasında Hakan Şükür'le ve şimdi de Gökhan'la istediğimiz golü bulduk. İşte bakın. Görüyorsunuz Gökhan. Burada Hakan bıraktı. Gökhan topu kontrol etti. Vurdu mükemmel bir plase. Kaleci hiçbir şey yapamıyordu. Okunamıyor Nikopolidis. 2-1 öndeyiz Atina'da Yunanistan karşısında. Çok çok ani vurdu. Yani kaleciler için önünde de sekti top. Fakat sakatlandı Gökhan. Gökhan şu anda yerde. Farklı açılardan gol ekranlarınıza geliyor değerli izleyiciler. Çok güzel bir gol attık. 2-1 öndeyiz Yunanistan karşısında. Avrupa Şampiyonası yolunda bu galibiyet eğer 90 dakika sonunda 3 puan bizim olursa gerçekten çok çok önemli. Şu Tuncay Şam... Basinas... Pres kazandırdı topu bize. Tümer Metin. Tümer gidiyor. Hakan destek verdi. Tümer. Tümer'den bir çalım daha. Şut şansı buldu. Tümer vurdu GOOOOL! gol. Gol. Bir gol. Gol. Gol üçüncü gol Tümer Metin. Harikasınız çocuklar. Mükemmelsiniz daha ne denir ki size. Müthişsiniz. Muhteşemsiniz. Siz harikasınız. Gol üçüncü gol, üçüncü gol Tümer Metin. Nefis bir mükemmel gol. Mükemmel bir gol attı. Atina'da üçüncü gol attı. Üçüncü gol bizden. Üçüncü gol milli takımımızdan. Ay Yıldız'dan. Kalkın ayağa. Bu golün sevincini yaşayın. Üçüncü gol. İki farklı üstünlüğü ele geçirdik Yunanistan karşısında. Mükemmel, mükemmel, mükemmel artık bir şey söyleyemiyorum. Yunanistan karşısında işte Tümer burada öyle güzel vuruyor ki kaleci hiçbir şey yapamadı. Üçüncü gol attık Tümer Metin'le. Yunanistan karşısında Avrupa Şampiyonası yolunda harika bir avantaj elde ettik. Evet değerli izleyiciler, Atina'da mini takımımızın mükemmel futbolu var. Bu coşku artık bu maçın son düdüğünden itibaren bütün Türkiye'de milyonlarca insan tarafından yaşansın. Gel Tuncay, Gökdeniz, Gökdeniz aldı gidiyor. Gökdeniz bir çalım. Gökdeniz'e bir çalım da. Gökdeniz vur gol olsun oyuna Dördüncü gol Gökdeniz. Gökdeniz Karadeniz. Gökdeniz. Gökdeniz milli takımımız dört 1 önde. Milli takımımız Yunanistan'ı da attı. Darmadağın etti Atina'da. Mükemmel bir gol daha. Gökdeniz oyuna girdi. Girer girmez topla buluştu ve golünü attı. Bir bir çalımlar. Maradona gibisin Gökdeniz Maradona. Harika bir gol attı Gökdeniz Karadeniz. Dördüncü gol. İşte pozisyon. Aldı topu burada. Bir çalım sıyrıldı. Bir çalım daha bacak arası. Sonra mükemmel bir vuruş daha. Ve dördüncü gol atıyor Gökdeniz. Bravo Gökdeniz, bravo milli takım oyuncuları. 4-1 öndeyiz. Yunanistan şaşkın, Yunanistan şokta. Kendi sahasında darmadağın ettik Yunanlıları. Harika bir sonuç bu. Mükemmel bir sonuç bu. ATV ekranlarında bu coşkuyu yaşayın. Milli takımın coşkusu Üçte 3 üç yapmıştık. İşte bu da dördüncüsü olacak. 37 dakika geride kaldı ikinci yarıda. 4-1 öndeyiz Yunanistan karşısında. Kolay değil bu takıma 4 gol atmak. Herkes pozisyon bile bulamazken milli takımımız 4 gol birden attı. Avrupa Futbol Şampiyonası bütün takımları kök söktürdü. Zevk vermedi futboluyla ama duran toplardaki baş başarısıyla beraber maçları kazanmayı bildi Avrupa şampiyonu oldu. Bütün takımlar Yunanistan karşısında pozisyon bulamazken biz dördünü birden attık. Hem de Atina